Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karşınızdayım. Üzücü bir haberle karşınızdayım ama bugün. Titan kameraman öldü abi. Şimdi detayları göstereceğim size birazdan. Bu detaylar çok önemli abi. Yani kesin öldü yani. Tam bilmiyorum aslında ama benim teorilerime göre yani. Şu an teorilerim hazır. İyice düşünüp geldim yani abi. İyice düşündüm geldim. Bakın. Şu an kamera offline yazıyor şurada, görüyorsunuz. Tam belli olmuyor ama kamera offline yazıyor. Altta bir Titan yazısı var. Titan yazısı Titan kameraman gözünden görüyoruz olabilir. Titan kameraman gözünden görüyorsak da bu kamera offline yazdığı için Titan kameraman ölmüş olabileceği, olabileceğini düşünüyorum yani şu an. Titan kameraman ölmüş olabileceğini düşünüyorum. Bu birazcık kötü haber. Bakın şu an göstereyim size. Bu. Bakın. Size yakınlaştırayım şöyle. Bu sahnede de kamera offline yazıyor. Ve altta bir Titan yazısı var. Bizim bunlar da üzgün üzgün bakıyor, görüyorsunuz. Yani böyle üzgün üzgün bakıyorlar aşağı doğru böyle. Üzgün. Yalnız şu nasıl kamera? Burada zaten kamera offline yazıyor yani. Titan kameraman öldü abi. Şimdi gelelim nasıl öldüğüne. Eğer Titan kameraman öldüyse o zaman bunun bir nedeni de vardır abi. İlk önce asıl aklımdaki soruyu konuş söylemek istiyorum, konuşmak istiyorum. Eğer Titan Speakerman'i e, T V Man onu alıp base'ine götürmeseydi Titan, Titan Speakerman ölebilir miydi? Bunu onun olasılıklarını konuşacağız şimdi. Şimdi. Bence Titan T V Man Titan Speakerman'i kurtarmasaydı, yani gitmesine izin verseydi büyük ihtimal Titan Speakerman Titan Kameraman'la beraber ölmüş olacaktı. E Titan Speakerman ay Titan T V Man de şu an parazit olduğuna göre bizim e, sadece G-Man kalacaktı. Biz da G-Man bayağı bir hasar alıyordu ama daha onu görmedik. Yani sadece G-Man kalsaydı iş zora düşerdi yani. Tit Belki yani diyelim Astrolardan yırtmış Titan Speakerman. Nasıl kaçacak abi? Jetpack'i yok adam. Işınlanamıyordu. Onu düşünmek lazım.
O zaman şimdi nasıl yapacağız? He, bir de özellikle en önemli konu. Bu kim? Abi bu kim? Yani bu yeni ajan. Yani kesin mi yeni ajan olabilir? Ya da ee, çok teori geçiyordu böyle kız bir ajan gelecek diye, kadın bir ajan gelecek diye. Geldi. Vallahi geldi. Hem DaFuq gibi bakın. Yeşil. Yeşil şey var. Asıl olay bu. Kılık değiştirebiliyor. Durun bir geri sahne. Bura değil. Oğlum bunların şey burada ya. Neyse konu bu değil. Birazdan gelecek o sahne. Bir dakika. Tamam. Evet. Burası. İzleyin. Araba dönüyor lan şuradaki. Bakın araba yaklaşıyor bize. Sandalye oldu. Çiçek oldu. Ve gördüğünüz gibi ajan bu. Kolt Kompütermen dediğimiz koltuk aslında yeni ajanmış. İşte bu ajan kim? Asıl mesele. DaFuq'a çekmiyoruz. Onun kız hali yani. Ya da bu ajan ne işi, neden geldi? Onları konuşacağız şimdi. Aslında tam olarak bilmiyorum. Tam olarak araştırmadım. Yani bu kesin DaFuq'un kız hali, onu biliyoruz. O zaman DaFuq'un kız hali ise DaFuq'la aynı güçlere sahipse bu evrende iki tane DaFuq oldu diyelim yani. Bu kız ama iş birazcık karışır yani. Tamam, bu konuyu en son alırız. Benim birazcık kafam karıştı, beynim yandı. Ha.
Tüm ihtiyaçların için hesaplı alışveriş hepsi burada.
Evet, reklam.
Ev dekorasyonundan giyim.
Gö Teorilerimiz bunlardı arkadaşlar. Görüşürüz.